Merhaba arkadaşlar. Dünyada ve ülkemizde oluşan korona salgın virüsü nedeniyle eğitime verilen arayı değerlendirmek için sizler karşısına ve kamera karşısına çıktık. Bugün itibariyle ÖYT derslerini artık hem konu hem soru kamera karşısında sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Önce sorular üzerinden tekrar yapıp sonraki süreçte konularla baştan sona doğru sorularımızı, konularımızı ele alacağız, işleyeceğiz. Öncelikli olarak ÖYT'den ilk konu olan öğretimin ilkeleri konularını, sorularını ele alacağız. İlk sorumuz gelsin. Erkan akşam yemeğinde annesine ben okuldaki diğer sınıfa gidemez miyim diye sorar. Annesi bunun nedenini öğrenmek istediğinde Erkan biz sürekli öğretmeni dinliyor ve test çözüyoruz. Ama diğer sınıftakiler kendi yaptıkları renkli şapkalarını başlarına takıp ders yaparak eğleniyorlar. Buna göre Erkan'ın sınıfta aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisinin ihmal edildiğini söylenebilir. Burada arkadaşlar farklı yöntem teknik kullanarak biz öğrencilere ulaşmaya çalışırız. Bireysel farklılıklara hitap ederek öğrencilere ulaşmaya çalışırız. Bu soruda aranan, vurgulanan, istenen şey budur. Onun için A şıkkında güncellik var, olmaz. B şıkkında hayatilik var. Hayatilik ilkesinde sınıfta öğrenen hayata taşınması söz konusu. Burada öyle bir şey yok. Öğrenciye göre ilkesinde ise farklı yöntem tekniklerin uygulanması öğrenciye hitap etme, bütün öğrencilere ulaşma anlamına geleceği için doğru cevap budur. Açıklık ilkesi daha çok dil üzerinden gider. Ekonomiklik ise daha çok kısa sürede çok iş yapma mantığına dayanır. Bir sonraki sorumuz gelsin. Öğretim üyesi Kerem Bey öğrencilerine bir köyde öğretmenlik yaptığı yıllarda başından geçen aşağıdaki anısını anlatır. Yıllar önce bir pazartesi günü öğrencilerime hafta sonu ne yaptıklarını sorduğumda öğretmenim çimdik yattık. Öğretmen bundan bir şey anlamaz. Yukarıda anlatılmak istenen durum hangi ilkenin yetersizliğinden kaynaklanır? Burada vurgulanan şey dille ilgilidir. Öğretmenin, öğrencilerin kullandığı dil yöresel bir dil olduğu için öğrenciler bunu anlamamışlar. Onun için açıklık ilkesi yöresel, bölgesel, felsefi dillerin kullanılmaması gerektiği, herkese açık olan, herkesin anlayabileceği düzeyine uygun dilin kullanılması gerekiyor. Diğer bir sorumuz gelsin. Bir sınıf öğretmeni okula yeni başlayan öğrencilerinin zihinlerinde sayı kavramı oluşturmalarına yardım etmek için fasulye taneleri ile oluşturduğu kümeleri rakamlarla eşleştirir. Buna göre öğretmen aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisini kullanmıştır? Evet, fasulye taneleri küçük yaşlarda özellikle ilkokulda çokça kullanılan abaküsün kullanılması, araç gereçlerin kullanılması, fasulyenin kullanılması ne ile ilgilidir? Öğrenciye konuyu somutlaştırmak için bunu yapıyoruz. Küçük yaşlarda konuyu somutlaştırmak, öğrencinin görebileceği, dokunabileceği veya somut yaşantı geçirebileceği düzeye getirmemiz Somuttan soyuta ilkesiyle ilgilidir. Çünkü çocuk o dönemde soyut düşünemediğinden, sayılar da soyut olduğundan bunu somutlaştırmak fasulye ile oluyorsa o zaman bu somuttan soyuta ilkesine bizi götürmüş olur. Diğer bir soruya geçelim. Ahmet öğretmen derslerinde yeri geldikçe öğrencilerinden akşam dinledikleri haberlerden önemli gördüklerini paylaşmalarını ister ve işlenecek konuyla ilgili bir haberi seçer. Koronavirüsle ilgili seçilen haberi paylaşan öğrencilerinden haberi tahtaya yazmasını ister ve teşekkür eder. Daha sonra bu haber üzerinde sınıfta tartışma ortamı oluşturur. Ahmet öğretmenin bu uygulamasında öne çıkan öğretim ilkesi hangisidir? Evet, koronavirüs güncel bir konu, yeni bir konu, dünyaya musallat olan bir konu. Eğer sınıfa, derslere, konuya son zamanlarda çevrede, dünyada yaşanan bir olay durum getiriliyorsa buna ne diyoruz? Güncellik yani aktüalite diyoruz. Aktivite öğrencinin sınıfta aktif olması, araç gereçler kullanması, yöntem tekniklerde aktif olmasıyla ilgilidir. Bütünlük ilkesinde daha çok öğrenci bütün yönleriyle geliştirmek anlamına gelir. Açıklık ilkesinde daha önce vurgu yapmıştık. Dille ilgilidir. Konunun anlaşılır kılmasına yöneliktir. Hayatilik ilkesinde ise daha çok sınıfta öğrenilenlerin sınıfa dışarıya taşınması, hayata aktarılmasıyla ilgilidir. Yeni bir sorumuz. Buna göre Tülin öğretmenin aşağıdaki ders planı yapma ilkelerinin hangisine dikkate almadığı söylenebilir. Tülin öğretmen dersinde her mesleğin önemli olduğunu kavrar. Kazanımına yönelik olarak postacı arkadaşı Suzan Hanım'dan iş kıyafetlerini ödünç alıp giyerek derse girer. Ve derste postacının yaptığı hizmetin önemini anlatır. Aynı gün matematik dersine girdiğinde ise tahtada bir postacı günde 57 mektup dağıtırsa bir ayda kaç mektup dağıtır problemini çözer. Günün sonunda müzik dersinde bak postacı geliyor şarkısını söyler. Buna göre Tülin öğretmenin derste dikkate almadığı ilke hangisidir? Tülin öğretmen bütün işleri kendisi yapmıştır. Öğrenciye iş yaptırmamıştır. Öğrenciyi merkeze almamıştır. Öğrenci merkezli bir anlayışı benimsemediğinin göstergesidir. Bundan dolayı bu soruda dikkate almadığı ilke öğrenciye görelik ilkesidir. Yani E şıkkında öğrenci merkezli anlayışın esas alınması dikkate alınmamıştır. Yeni bir sorumuza geçiyoruz. Evet, gene matematik dersinde öğretmen rakamlarla öğrenmeye yönelik kazanımını gerçekleştirmek için önce öğrencilerin parmaklarını kullanmalarını, daha sonra sınıfta öğrendiklerini bahçeye çıkarak ağaçları saymalarını ister. Öğretmenin bu süreçte başvurduğu ilkeler hangileridir? Öğrencilerin öğrendikleri konuları parmaklarıyla kullanmaya çalışması, öğrenmesi ne ile ilgilidir? Somuttan soyuta ilkesiyle ilgilidir. Sınıfta öğrendiğini çıkıp dışarıda uygulaması ise ne ile ilgilidir? Bu da Evet, hayatilikle ilgilidir. Çünkü sınıfta öğrenir, dışarıda uygular, hayatilik ilkesi bu çerçevede alınıyor, bakılıyor. Evet, yeni bir sorumuz. Aşağıdaki öğretim süreci uygulamalarından hangisi öğretimde açıklık ilkesi kapsamında yer almaz? Açıklık ilkesini açıklarken dil demiştik, duyu organları demiştik, araç gereçlerin kullanılmasıyla konuların açık hale getirilmesinde bahsetmiştik. Şimdi burada A şıkkında öğrenciler tarafından olay yerinde gözlem yapılması, işin içine 5 duyu girdiği için bunu kabul ediyoruz. B şıkkında konuyla ilgili hayvan ve bitki örneklerinin sınıfa getirilmesi, konuyu somutlaştırdığından bunu da dikkate alıyoruz. C şıkkında anlatımda fotoğraf, film gibi materyal verilmesi, materyal, araç gereç kullanımı konuyu daha açık hale getirir. Bunu da kabul ediyoruz. D şıkkında öğretime ayrılan zamanın verimli kullanılması, bu daha çok ekonomiklik ilkesiyle ilgilidir. Açıklık ilkesine yönelik değildir. E şıkkında ise öğrencilerin düzeylerine uygun cümlelerin tercih edilmesi, yaşlarının, kullandıkları dilin, dil düzeyinin, yaş düzeyinin dikkate alınması gene açıklık ilkesine hizmet eder. Yeni bir sorumuz. Okulların en temel amaçlarından biri de öğrenci tüm yönleriyle geliştirmektir. Bu kapsamda farklı dersler verilerek birey çok yönlü geliştirilmiş olur. Yapılacak ders ve etkinlikler çok yönlü olmalıdır. Çok yönlü hazırlanmalıdır. Yukarıdaki özelliklerde verilen öğretimin ilkesi hangisidir? Evet, sosyallik ilkesi bireyi daha çok yani okulda biz ne yapmaya çalışıyoruz? Sosyalleştirmeye çalışıyoruz. Burada bahsedilen şey farklı derslerin, farklı yöntem tekniklerin kullanılması, çok ders çeşitliliğinin olması ne ile ilgilidir? Bütünlük ilkesiyle ilgilidir. Okulların bir amacı da öğrenci bütün yönleriyle, bilişsel, duysal, psikomotor yönleriyle geliştirmektir. Onun için cevabımız ne olacak? Bütünlük ilkesi olacaktır. Yeni bir sorumuz. Matematik dersinde bölme işlemini işleyen bir öğretmen daha önce öğrettiği çarpma işlemini öğrencilerine hatırlatmış ve çarpma işlemiyle bölme işlemi arasında ilişki kurmuştur. Öğretmen bu etkinlikte aşağıdaki öğretim ilkelerinden hangisini kullanmıştır? Evet, burada bir önce sonra, eski yeni, önceki sonraki, ön koşul öğrenmeler, önceki öğrenmeler gibi ifadeler sorularda görürseniz gideceğimiz nokta bilinenden bilinmeyene noktasıdır. Çünkü bir önceki konuyu öğrettik, yeni konuya geçerken onu hatırlatıyorsak bilinenden bilinmeyene ilkesine dikkate almış demektir. Evet, bunlar ilkelerle ilgili örneklerimizdi. Şimdi öğretim stratejileriyle ilgili sorulara bakacağız. 3 tane stratejimiz var arkadaşlar. Sunuş, buluş ve araştırma. Bunlardan bahsedeceğiz. Önce sunuşla ilgili sorularımıza bakalım. Sunuş yolu öğretimin kullanılması uygun değildir. Aşağıdaki hangisinde sunuş yolu öğretimin kullanılması uygun değildir?
A şıkkında uygulama düzeyindeki kazanımların öğretilmesi diyor. Oysa sunuş mantığı genellikle bilgi düzeyidir. Çok da üst düzeye çıkmaz. Onun için A şıkkımız yanlış bir şıktır. B şıkkında ön öğrenmelerin yeterli olmaması. Evet, ön öğrenme yeterli değilse sunuş kullanıyoruz. Kavram, ilke ve genellemeleri açıklamak için C'de sunuşu kullanıyoruz. Dersin sonunda konuyu özetlemek için sunuşu kullanıyoruz. E şıkkında da anlatılacak konunun çok zamanın az olması durumlarında gene sunuşu kullanmış oluyoruz. Başka bir sorumuz gelsin. Öğretim stratejisi olarak sunuşu seçen bir öğretmen bu kapsamda anlatım yapacaktır. Anlatım yöntemini kullanacak bir öğretmen hangi tekniği kullanmaz? Yani gene sunuşla ilişkili olarak, yöntem tekniklerle ilişkili olarak sorulan, hazırlanan bir sorumuz arkadaşlar. Eğer sunuşu kullanıyorsak anlatım kullanacağız. Eğer anlatım kullanıyorsak kullanacağımız tekniklerin de buna uygun olması gerekiyor. A şıkkında seminer var, bir anlatım tekniğidir. B şıkkında konferans gene bir anlatım tekniği. C şıkkında söylev bir anlatım tekniği. D şıkkında briefing var, gene bir anlatım tekniği. E şıkkında ise kartopudan bahsediyor. Daha çok bu işbirliği veya tartışma tekniği olarak da kullanılmış veya aktif öğrenme tekniği olarak da kullanılmış oluyor. Onun için doğru cevabımız E şıkkı. Sunuş yolu öğretim stratejisine göre dersin başında öğrencilere ön organize edici bilgilerin verilmesinin temel gerekçesi nedir? Sunuşun diğer bir adı da anlamlı öğrenmedir arkadaşlar. Öğrencinin anlamlı öğrenmeleri gerçekleştirebilmesi için öncelikli olarak ön koşulu öğrenmeleri ön organize edicilerle veriyoruz. Dikkat çekiyoruz, hedeften haberdar ediyoruz, güdülüyoruz, öğrenci dersi hazırlıyoruz ki anlamlı öğrenmeler gelişsin. Bunun amacı yeni konuya geçmeden önceki konuları sağlamlaştırıp yeni konuya temel oluşturmaktır. Onun için buradaki cevabımız öğrencileri motive etme değil, yeni bilgiye temel oluşturma dediğimiz B şıkkına gidiyoruz. C'de öğrencileri düşündürme, D'de grupla çalışmayı teşvik etme, E'de ise benzerlik ve farklılıkları örneklendirme var. Oysa bizden istenen şey ön organize edicilerle yeni bilgiye temel oluşturmadır. Yeni bir soruya geçiyoruz. Kavram haritalarından en çok aşağıdaki kuramlardan hangisine bağlı olarak yürütülen öğrenme yaklaşımında kullanılır? Kavram haritalarının en çok kullanıldığı yer sunuş, anlatım veya kuantumdur. Onun için sunuşun diğer adı olan anlamlı öğrenme şıklarda geçiyor. Kavram haritalarının en çok kullanıldığı yer anlamlı öğrenmedir. Kavram haritalarının en önemli amacı da anlamlı öğrenmeyi gerçekleştirmektir. Yeni bir sorumuza geçiyoruz. Öğrenmeyi etkileyen en önemli faktör mevcut bilgi birikimidir. Buna göre yeni bilgilerle daha önceki bilgiler ilişkilendirilmelidir. Bunun yanında yeni bilgiler kendi içinde tutarlı değilse ve önceki bilgilerle çelişiyorsa öğrenmede sorun yaşanabilir. Bu açıklama aşağıdaki öğrenme modeli ve yaklaşımlarından hangisine aittir? Evet arkadaşlar, yeni bilgi eski bilgiyle ilişkilendirilmesi, bilgilerin birbiriyle tutarlı olması, bilgilerin birbiriyle anlamlı olması, sistemli, düzenli, aşamalı, mantıklı bir şekilde bilgilerin verilmesi sunuşla yani anlamlı öğrenmeyle ilgilidir. Onun için doğru şıkkımız C.
Yeni soruya geçiyoruz. Öğrencilerde anlamlı öğrenmeler oluşturmak için sunuş yolu öğretim stratejisini tercih eden Ece öğretmenin aşağıdakilerin hangisi yapması yanlıştır? Evet. Dersi öğrencinin katkısı olmadan planlama. B. Derste yer alan kavramların tanımlanması. C. Tanımlanan kavramlara uygun örneklerin verilmesi. D. Kavramları zihin haritalarıyla desteklenmesi. E. Öğrencinin hazırladığı kavram haritalarını açıklatarak derse başlaması. Evet arkadaşlar, sunuşu kullanan bir öğretmen şunu yapması gerekiyor. Ders öğretmen üzerinden yürüyor ve hazırlıkların çoğunu öğretmen yapıyor. Onun için bu aşamada öğrencilerin kavram haritalarını hazırlaması diye bir şey yok. Öğretmen kavram haritalarını hazırlar ve derse o şekilde giriş yapmış oluyor. Doğru şıkkımız Edirne. Yeni bir soruya geçiyoruz. Öğretme öğrenme sürecinde önce öğrencilere belli yaşantılar kazandırılmakta, sonra da öğrencilerden bu yaşantılar üzerinde düşünerek verilen duruma bir açıklama getirmeleri, sonra çözüm önermeleri, genellemelere varmaları istenmektedir. Bu yaklaşım aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Stratejileri işliyoruz. Eğer öğretmen tanım, ilke, kural ve genellemeyi başta veriyorsa sunuşa gidiyoruz. Eğer öğretmen tanım, ilke, kuralı vermiyor, öğrenciye sonda buldurtuyorsa o zaman buluşa gidiyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız 5 şıkkı, buluş yoluyla öğretim. Yeni bir sorumuz gelsin. Öğretim stratejisi olarak buluş yolu öğretimi, öğretim yöntemi olarak da tartışma yöntemi seçen bir öğretmen aşağıdaki tekniklerden hangisini kullanması beklenmez? Tartışmayı seçmiş, buluş yoluna göre tartışmayı seçmiş, hangi tekniği kullanmamalıdır diyor. Vızıltı grupları tartışmayla ilgili tekniklerdir. Zıt panel tartışmayla ilgili tekniklerdir. Münazara tartışmayla ilgili bir tekniktir. Kartopu da tartışmayla ilgili bir tekniktir. Oysa konferans sunuş yoluyla öğretime uygun bir tekniktir. Anlatım tekniğidir. Tartışma tekniği olarak geçmez. Yeni bir soru. Yine burada buluş yoluyla öğrenme yaklaşımına uygun değildir şeklinde öğretmen bir çalışma yapıyor, etkinlik yapıyor. Hangisi buluşa uygundur, hangisi değildir buna bakacağız. Öğretmenimiz çözelti kavramı ne olduğunu defterimize yazdırdı. 2. Şekeri suyla karıştırdı, bizden gördüklerimizi anlatmamızı istedi. 3. Tuzlu suyun içerisine karıştırdı. Gördüklerimizi anlatmamıza ve öncekilerle karşılaştırmamızı istedi. 4. Bir miktar kumla suyu karıştırıp şekerli çay örneğiyle bu karışım arasındaki ilişkiyi açıkladı. 5. Bizlerden örnekler vermemizi istedi. Biz de yeni örnekler sunduk. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta hangisini öğretmen yapıyor, hangisini öğrenci yapıyor. Eğer süreç daha çok öğretmen üzerinden gidiyorsa sunuşa gidecektik. Öğrenci üzerinden gidiyorsa buluşa gidecektik. Eğer tanım, ilke, kavram ve genellemeleri öğretmen veriyorsa sunuşa gidecektik. Eğer tanım, ilke, kural ve genellemeleri öğrenci ulaşıyorsa sonunda buluşa gidecektik. Buluşun diğer bir mantığında da Örneklerin öğretmen tarafından verilmesi, tanım ve açıklamaların öğrenci tarafından yapılmasıyla ilgiliydi. Burada baktığımızda öğretmenin çözelti kavramını deftere yazdırması sunuş mantığıdır. İkincisinde şekeri suyla karıştırdı, bizden gördüklerimizi anlatmamızı istedi. Bu bir örnek vermedir. Onun için bu bir buluş örneğidir. Üçüncüsünde tuzu suyun içerisinde karıştırdım. Gördüklerimizi anlatmamızı ve öncekiyle karşılaştırmamızı istedi. Evet, burada da gene öğretmeni, öğretmen örneği veriyor. Ek bir örnek veriyor. Örnek verme, ek örnek verme mantığı daha çok buluşta var. Eğer bol bol örneği öğretmen verse ve öğrenci açıklama yapmayı dinlese o zaman sunuşa gitmiş olacaktık. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Öğretmen rehberliğiyle başlayan süreç öğrencilerin kendi etkinliklerine ve gözlemlerine dayanacak belli bir ilkeye varmaları teşvik edilir. Öncelikle öğrencide merak duygusu uyandıracak, içten güdülenme sağlanacak. Öğrencideki bilme isteğinden hareketle belli bir düzeyde kaos ve belirsizlik oluşturulur. Problem durumu öğrenciye uğraştıracak düzeyde zor olmalı, hemen çözüme götürmemelidir. Verilen örnekler kullanılarak konunun yapısı ve fikirler arasında ilişkiler kurularak sonuca ulaşılmalıdır. Yukarıdaki özellikleri verilen öğretim model, strateji ya da yöntemi hangisidir? Soruya baktığımızda bir şekilde öğrenci sürece dahil ediyor. Öğrencinin ilke ve genellemelere varması isteniyor. Öğrencinin merak duygusu ön plana çıkarılarak öğrenci içten güdülenmiş oluyor. Ve bir düzeyde öğrencide kaos ve belirsizlik oluşturularak o merak duygusu tetikleniyor. Bütün bunlar yapılırken çözüme öğrencinin ulaşması sağlanıyorsa, sonuca öğrencinin gitmesi isteniyorsa burada aradığımız strateji nedir arkadaşlar? Buluş yoluyla öğretimdir. Nereden çıkardık bunu? Evet, öğretmen rehberlik yapıyor. Öğrenci teşvik ediyor, merak duygusunu uyandırıyor, öğrenciye ipuçları veriyor. Belli bir düzeyde kaos ve belirsizlik oluşturarak öğrencinin sonuca ulaşmasını istiyorsa bu buluş yoluyla öğretimdir. Buluş yolu öğretimi kullanarak dersinde karışımları işlemek isteyen öğretmen öncelikle karışımlara örnekler verir. Öğrenciler örnekleri betimledikten sonra öğretmen ek örnekler verir ve öğrenciler bu örnekleri betimleyerek önceki örneklerle karşılaştırmalarını sağlar. Buna göre ders aşağıdaki aşama hangisiyle devam etmelidir? Evet, öğrencilerin zıt örnekler vermesi. Şimdi buradaki süreç şöyle. Bizim buluşta takip ettiğimiz adımlar var. Önce onları bir bilmemiz gerekiyor. Öncelikle şöyle ilerliyor süreç. Bir öğretmen, bir öğrenci, bir öğretmen, bir öğrenci üzerinden ilerliyor. Öğretmen örneği verir. Öğrenci örneği açıklar. Öğretmen ek örnek verir. Öğrenci ek örneği açıklar. Öğretmen örnek olan ve olmayanı verir. Öğrenci örnek olan ve olmayanı ayırt eder. Öğretmen ilişki ve özellikleri vurgular. Öğrenci ilişki ve özellikleri ilişkilendirir. Tanım, ilke, kural ve genellemeye varır. Sonra öğrenci ek örnek vererek süreci tamamlamış oluyor. Buradaki süreçte de Sorumuzla döndüğümüzde şöyle bir şey var. Öğrenciler örnekleri betimledikten sonra öğretmen ek örnek veriyor. Öğrenciler onu da betimliyorlar. Bundan sonraki süreç nasıl? Yani öğretmen örnek verir, öğrenci açıklar. Öğretmen ek örnek verir, öğrenci gene açıklar. Bundan sonra süreç nasıl devam eder? Öğretmen örnek olan olmayan veya olumlu olumsuz örnekleri vererek süreci devam ettirir. Bundan dolayı yani cevap şıkkımız öğretmenin sürece dahil olması ve öğretmenin örnek olan olmayan durumlar vermesi, yani B şıkkına gidiyoruz. Evet. Bu örnekte Çağan öğretmen dersinde hangi öğretim strateji veya yöntemini kullanmıştır? Çağan öğretmen sosyal bilgiler dersine başlarken öğrencilerin yaşadığımız bölgede görülen doğal afetleri nasıl önleyebiliriz? Problemini tanımlamalarını sağlar. Öğrenciler problemin geçici çözümünü bulmaları için sorular sorar. Yönlendirmelerle hangi verilen soruları nasıl toplayacaklarını, yani bilgileri, verileri nasıl toplayacaklarını buldurur. Öğrencileri beşerli gruplara ayırır. Verileri farklı şekilde toplamalarını ister. Elde edilen veriler karşılaştırılır ve yorumlanır. Bulgular birlikte değerlendirildikten sonra çözüm yolları üretilir ve uygulanır. Bu örnekte Çağan öğretmen dersinde hangi öğretim stratejisi ya da yöntemini kullanmıştır? Soruya baktığımızda bilimsel süreç becerilerinin kullanıldığını görüyoruz. Eğer bir soruda bilimsel süreç becerileri kullanılıyorsa, yani problemi hissetme, tanımlama, bilgi toplama, problemle ilgili hipotez denence oluşturma, verileri organize etme, hipotezleri test etme, sonuç ve değerlendirme, bunlar soruda varsa, bilimsel problem çözme basamakları soruda kullanılıyorsa bunun strateji olarak cevabı araştırma, inceleme olur. Yani cevap şıkkımız D şıkkı. Yeni bir soruya geçiyoruz. Evet, bunlar stratejiler ve ilkelerle ilgili konuyu bitirdik. Şimdi de öğretim modellerine tek tek bakalım. Sorumuz gelsin. Tam öğrenme modeline göre özellikle bilişsel giriş davranışlarına yönelik olan ve öncelikle yapılması gereken bir etkinlik aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Bloom tam öğrenmede ne diyor? Önce onu bir şekilde bir özetleyelim. Bloom da diyor ki olumlu öğrenme koşulları sağlandığında her öğrenci öğrenebilir. Her öğrenci öğrenebilmesi için de öğretmen uygun ortamı, şartları sağlaması gerekiyor. Özellikle bilişsel giriş davranışlarına yönelik olarak ne yapılması gerekiyor? Arkadaşlar, bilişsel giriş davranışları öğrenmede öğrenmeyi etkileyen faktörler arasında %50 etkiye sahiptir. Onun için öğrencinin sınıfa gelirken, öğrenmeye başlarken getirdiği her şey bilişsel giriş davranışları olarak geçer. Ön bilgiler, ön koşullu öğrenmeler, hazır bulunuşluk bize bilişsel giriş davranışları olarak geçer. Diğer bir kavramı ise duyuşsal giriş davranışlarıdır. O da %25 etkiye sahiptir. Öğrenciyle ilgili ilgi, istek, tutum, değer, tercihler, tavırlar, akademik özgüven, öğrenip öğrenemeyeceğine olan inancı neyi belirler? Duyuşsal giriş davranışları belirler. Bunlar tam öğrenmede %75'lik öğrenme etki eden faktörler olarak geçer.
Yeni bir sorumuza geçiyoruz. Aktif öğrenme yaklaşımını benimseyen bir öğretmenin aşağıdakilerin hangisini yapması uygun değildir arkadaşlar? Aktif öğrenmede öğrenci aktif kılacağız. Öğrenci yaparak yaşayarak öğrenecek. Öğrenci işin içinde olacak, enerjik olacak, aidiyet duygusu taşıyacak, öz düzenleme, öz denetim, otokontrol becerilerine sahip olacak. Hareketli sınıf ortamında farklı yöntem teknikler kullanarak işin içinde olması gerekiyor. Yani bizim aktif kıldığımız öğrenciye öz denetim, otokontrol verdiğimiz bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Çağdaş bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Bütün çağdaş yaklaşımları da kapsayan tepe bir modelden bahsediyoruz. Onun için burada dikkat edeceğimiz nokta nedir? Hangisi diyor aktif öğrenmeye uygun değildir? Öğrencinin bilgi kaynaklarına ulaşmasına rehberlik etmesi. Evet, çağdaş eğitimde rehberlik önemli bir noktadır. Var. Öğrencinin ulaştıkları bilgileri örgütlemelerine ve sunmalarına fırsat tanıma. Bu da çağdaş eğitimin önemli noktalarından biridir. Öğrenciye fırsatlar oluşturma, imkan sağlama var. Öğrenme düzeyi için öğretime ayrılacak zamanı önceden belirleme. Evet, zamanı belirleme, zamanı sınırlama daha çok geleneksel yaklaşımlarda karşımıza çıkan bir anlayıştır. Zaman burada öğrenciye bırakılmıştır. Öğrencinin kendi hızı, kendi öğrenme düzeyi, kendi potansiyeli, bireysel farklılıkları dikkate alınacağı için orada bir sınırlamaya gitmiyoruz. Onun için cevap yanlış şık bu şık arkadaşlar. D şıkkında öğrencilerine öğrenirken bireysel sorumluluk ve grup sorumluluğu verilmesi gene çağdaş yaklaşımda bireysel de çalışabilir, grupla da çalışabilir. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Öğrencilerin birbirleriyle etkileşimde bulunmasına özen gösterme. Evet, aktif öğrenmede bireysel çalışma da var, grup çalışması da var. İşbirliği, grup destek, akran çalışması tavsiye edilen bir yaklaşımdır. Onun için öğrenme düzeyi için öğretime ayrılacak zaman önceden belirlenmesi, zamanın sınırlanması önceden belirlenmesi aktif öğrenmeye uygun değildir. Cevap şık, yanlış şıkkımız bu. Yeni bir soruya geçiyoruz. Selçuk öğretmen derslerinde rol oynama, münazara, örnek olay incelemesi yöntemlerini kullanarak öğrencinin derse katılmalarını sağlamaktadır. Özellikle düşün, eşleş, paylaş etkinliği öğrencilerin çok ilgisini çekmiştir. Ayrıca derste kısa süreli sınavlar yaparak öğrencilerin ne kadar öğrendiklerini belirlemeye çalışmıştır. Selçuk öğretmenin derslerinde yaptığı çalışmalar aşağıdakilerden hangisine göre düzenlenmiştir? Evet arkadaşlar, rol oynamada öğrenci aktiftir. Münazarada öğrenci aktiftir. Örnek olayda öğrenci aktiftir. Düşün, eşleş, paylaşta da öğrenci aktiftir. Bütün soruda öğrencinin aktifliği üzerinden giderek öğrencinin yaparak yaşayarak öğrenmesine vurgu yapılarak soru ilerlemiş oluyor. Bu tür sorular direkt bizi nereye götürüyor? Aktif öğrenmeye götürüyor arkadaşlar. Yeni bir soruya geçiyoruz.
Özcan öğretmen hayat bilgisi dersinde barışın insanlık için önemini kavratmaya amaçlamaktadır. Bu amaçla öğrencilerine farklı ülkelerdeki dramlarla ilgili fotoğraflar göstermiş ve biz böyle bir ülkede yaşasaydınız, siz böyle bir ülkede yaşasaydınız neler hissederdiniz sorusunu yönelterek görüşlerini almıştır. Dersin sonunda öğrencilerini ayağa kaldırarak el ele tutuşmalarını ve hep birlikte Bir Dünya Bırakın şarkısını dans ederek söylemişlerdir. Özcan öğretmen çoklu zeka yaklaşımı temel alarak yürüttüğü bu uygulamada aşağıdaki zeka alanlarından hangisine yönelik etkinlik yaptırmamıştır? Evet, çoklu zeka yönelik bir soru. Şöyle soruya baktığımızda fotoğraflara vurgu yapmıştır. Burada görsel zeka. Hislerini ve duygularını, görüşlerini almıştır. Sözel zeka. Şarkı söylemelerini istemiştir. Müziksel zeka, dans etmelerini istemiştir. Bu da bedensel zeka. Oysa soruda doğacı zekadan, doğa zekasından bahsetmemiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.